Hepinize selam. Bugün görmüş olduğunuz kasamızı biraz daha aydınlık bir hale getireceğiz. Bugün yanımızda R G B bir L E D yok. Bugün sadece beyaz tek renk veren bir L E D'imiz var yanımızda. Ee, kasamızın en azından içini görelim gibi bir amaç taşıyorum. Ben zaten R G B'den çok hoşlaşmıyorum. Yani tek renk daha çok ilgimi çekiyor. Bugün elimizde AliExpress'ten aldığım bir L E D var. Türkiye'de de aynı fiyatta, çok yakın fiyatta bulabiliyorsunuz. Fakat ben niyeyse bilmiyorum, yurt dışından almayı tercih ettim. Çünkü bir kuponum vardı. Normalde yirmi altı liraydı. beş metrelik beyaz bir L E D satın aldım. İndirimli on liraya denk geldi ve kargo ile, pardon vergisiyle beraber şurada şöyle göstermek istiyorum. Vergi on altı lira. Vergiyle beraber toplamda yirmi altı liraya denk geldi. yirmi altı liraya şimdi bu kasamızı çok güzel bir hale getireceğiz. Ben önceden şu şekilde kontrol olması amacıyla açmıştım. Şimdi içinden çıkarıyorum. Paket. Orada adres var diye göstermek istemedim. Şu şekilde bir paket var. Gerçekten küçük. Hani Türkiye'de gidip elektrikçilerden alacağınız metresi on liralık olan şeylerden daha küçük. Zaten şimdi açınca da göreceksiniz. Paketi güzel. Paketi benden on numara aldı. Hiçbir işimize yaramayacak ama on puan aldı. on numara ne? Şu şekilde bir. Şöyle göstereyim. Şu şekilde açılıyor. Açıyoruz ve karşımızda bize U S B girişiyle karşılıyor. Şunu atıyorum. Gördüğünüz gibi L E D'imiz karşımızda. Üstünde e, silikonu yok. Sanırım o su geçirmemezlikle alakalı bir şey. Bir tane U S B girişimiz var. beş metre uzunluğunda ve şuradan ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. Gerçekten ince. Şu an her ne kadar belli olamasa da şu şekilde parmağımın yanına koyunca şöyle nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Ya işte küçük ya, onu anlayın. Hani normalde bunun bir buçuk katı falan oluyor elektrikçilerden alacağınız. Şimdi biz bunu kasamıza uygun hale getireceğim. Kasamın içine yerleştireceğim. Şimdi biraz düşüneyim nereden çıkarıp nereden bağlayabilirim diye. Veya U S B girişini yoksa kesip başka bir girişimi kullanmam gerekiyor. Bunları biraz düşüneyim. Geliyorum hemen. Şimdi ben bu L E D'i ayarladığım bir yere kadar şuradan keseceğim. Şuradan, tam olarak şuradan. Şimdi keselim. Tamamdır. Tam olarak şuradan keseceğimi belirtmiştim. Bakır kısımlardan kesmeye dikkat edelim ki L E D'imizin geri kalanını da sonra kullanabilelim. Şöyle bir makasım var. Makasımla tam çizgiden kestim. Anakartın tam şurasında bir tane delik buldum. İçeriye doğru yönlendiriyor. U S B'mi buradan çıkardım. Şu şekilde. Şöyle çeviriyorum. Evet. Şurada gördüğünüz kısımdan anakarta soktum. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Şuradan şöyle getirip şöyle aşağıya. Buradan zaten bu tarafta fan kullanmadığım için şunun üzerinden şöyle getirip buradan çıkarıp işte şurada bir yerlerde, içeride bir yerde artık tamamlandırmayı düşünüyorum. Şimdi hemen takmaya geçelim.
Zaten arkasındaki sticker'ı şurada görecek, gördüğünüz üzere çıkardım, sadece taktım. Dünyanın en kötü takışı olabilir. Fakat taktım mı taktım. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir boşluk. Geçiyoruz. Evet, dönüş kısımları evet gördüğünüz gibi bu şekilde. Geliyoruz. Evet, burada bir şey daha var. Bu ne? Böyle. Aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi çok rezil, çok rezil şekilde yaptım. Ama yaptım mı yaptım. Buradan yukarıya. Şurada dönüşümüz şöyle. Şuradan da çıkardım. Sonuçları görmek için sabırsızlanıyorum. Hemen açayım bilgisayarı, takayım, geliyorum. Güç kablosunu taktım. Şimdi U S B'mi takıyorum şuraya hemen. En yakın olan yere takacağım şu şekilde. Evet. U S B'mizi taktık. Şimdi açmak için sabırsızlanıyorum. Öncelikle şunu biraz şuraya yerleştireyim. Evet. Basıyorum. üç, iki, dur. Açmadık daha. Açayım. Ben prizimi de açtım. Basıyorum. üç, iki, bir. Wow. Wow. Şu kenarlar, ledlerimiz ve içeride oluşan güzel hava. Wow. Şu an gayet beğendim. Ben beğendim. Ben beğendim. Güzel olmuş gibi ya. Bilmiyorum ama. Wow. Arkadan böyle. Bilemedim ya. Güç kablosu biraz sırıtmış gibi sanki burada ama onun için saklayabileceğim bir yer yoktu. Güzel duruyor ya. Wow. Ben sevdim. Ben kullanacağım için güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü normalde aydınlatması biraz azdı. Şu an daha ilgi çekici duruyor benim açımdan. Ee, siz de yorumlarınızı belirtebilirsiniz nasıl olduğuna dair. Ben beğendim. Ee, bana toplamda yirmi altı T L'ye mal oldu. Ve elimde daha şöyle beyaz ledim var. Bunu ne yaparım mesela? Süslerim lan, odamı falan süslerim. Yani onun için kullanabilirim. Hala kullanabileceğim. En az üç metrelik daha ledim var bu şekilde. Devam o ki ben beğendim. Siz de yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni desteklemek ve buna benzer diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Birçok farklı türde videom var. Kanalıma göz atarsanız da mutlu olurum. Teşekkürler efendim. Kahvemden bir yudum alayım.